Hazırsanız aralarına dalıyorum. Buraya savaşmaya geldik sanıyordum. Ama bakıyorum hepiniz uyuyorsunuz. Hadi kendinize gelin, sonra uyursunuz. Ziyaretçilerimiz var gibi duruyor. Ben önden gidip bir tanışayım şu karşılama komitesiyle. Kendini cesur hisseden varsa yerime geçebilir. Endişelenmenize gerek yok. Falcım bugün hayatımda çok iyi bir gelişme olacağını söyledi. Yani düşmanlarımız çok kötü bir gün geçirecek. Oy! Bir istila daha mı? Benim de yanlış kararlar aldığım oluyor. Ama bunlar hiç ders çıkarmıyor galiba. Sizi bazen çok zorladığımı biliyorum. Ama o adiler size mermi sıkacağına benim sizi biraz hırpalamam daha iyi. Pratik yaparak mükemmel olunmaz. Daha iyi olunur. Yani bugün dünden daha iyi savaşacağım. Bakın, eğer salak salak hareketler yaptığınızı görürsem dönünce benden çekeceğiniz var, haberiniz olsun. Mevzuyu biliyorsunuz. Ekipmanı alıp aynen oraya dönüyoruz. Kimseden şikayet istemiyorum. Çok değil tukon. İyi şanslar gibi bir şey demek. Çok da şansa ihtiyacımız yok da. Eğleniyor muyuz bakalım? Eğer eğlenmiyorsanız yanlış bir kariyer tercihi yapmışsınız demektir. Hop! Alo! Odaklanın biraz. Karşıdakiler bizi öldürmeye çalışıyor. Hızlıca girip bitiriyoruz. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Önce durup nefesinize odaklanın. Nişan almanıza yardımcı oluyor. Kimse istediğiniz şeyi size tepside sunmayacak. Çalışmak zorundasınız. Burası cennet gibi bir yer be. Ah, bu işe bayılıyorum. Eh, düşündüğümüz kadar korkutucu değillermiş. Daha iyi. Sürekli bastırırsak pes etmekten başka bir çareleri kalmaz, değil mi? Takım olarak her geçen gün iyiye gidiyoruz. Fark ediyor musunuz? Cebinizdekileri harcamayacaksanız bana güzel bir hediye alabilirsiniz. Önce işimizi yapıyoruz, sonra keyfimize bakıyoruz. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. En kritik an bu. Herkes iyi mi? İsterseniz biraz soluklanın. Momentumu kaptık. Bakalım ne yapacaklar. Yorulmak istemeyen yorulmaz. Hadi bakalım. Keyifler yerinde mi? Bu iş bizde. Hadi şunları evlerine yollayalım. Yapabileceğinize inanın. Beni utandırmayın.